Kaan ne yediriyorsun kediye aşkım?
Um.
Balık kraker mi yediriyorsun? Bakayım.
Abi.
Kaan balık kre kre kraker mi yiyor kedi?
Emir mi?
Yok. Araba yok.
Ya bu seni
Yapı kredi.
Aa, gitti. Gitti.
Dur şunu da yesin.
Hadi mama bi.
Heh. Mamasını yiyemedi. Evet oğlum aferin sen çok akıllısın.
Di mama bi. Gitti. Ati hayır bu. Di. Bi bu. Bu. Hayır bu. Ah. Hadi hayır. Ama gitti.
Maması bitti mi?
Abi abi. Abi be. De be. Ma abi.
Mama yiyecek mi kızım? Aşkım burasında çizik. Aha bayıldı taklit yapıyor.
Ah mama.
Hayvan çok hayvan.
Be a.
Burada ye, bur buraya ver buraya.
B e.
Yine uyuyacak galiba bu bizim koca ara. Ne mi uyuyacaksın? Uykuların mı geldi?
A. A mama. B A.
Eline veriyor ya.
A. D A. A N D B.
Çok güzelsin ya. Çok güzelsin.
D B A. B A N
Num num ye. Hadi ye, ye num num.
H
Ye bakalım onu. Bunu da ye.
A A D
Şuna bakar mısın? Hareket bile etmiyor. Ağzına verince yiyor. Aşkım bakar mısın?
Şu elin geç bir hayvan değil mi?
A B B.
Bize bunu biz çocuklar oynasın diye aldık. Bu sürekli uyusun diye almadık bunu biliyorsun değil mi? Neden böyle uyuyor sürekli?
Bu çıktı.
Hı.
Gerçekten çok eringeç. Bu senin kedi versiyonun aşkım.
Mama.
<laughs> Aşkım getirme daha Kaan. Hayır daha yemiyor. Kaan yemiyor. Getirme.
Anne B.